Arkadaşlar merhaba. Sizlere yağ yakımı ve kilo vermek için dört anahtar maddeden bahsedeceğim. Kısa ve net. Evet, birinci madde beslenme alışkanlıklarını değiştirmek. Beslenme alışkanlığını değiştirmek nedir? Protein ve sebzeler haricinde kalan hiçbir şeyi yemeyeceksiniz arkadaşlar. Net. Tabii protein ve sebzeler de mümkünse sürekli haşlayarak yerseniz olay bitmiş oluyor. Beslenmeyle işin yüzde ellisini çözdük mü? İkinci maddemize geçtik. Yine beslenmeyle alakalı antioksidan besinleri tüketmeye başlayacağız. Bunlar neler? Probiyotikler, baharatlar ve diğer antioksidan detoks beslenme şekilleri. Evet. Üçüncü maddemiz hayatımıza hareket getirmek. Hayatımıza hareketi nasıl getirebiliriz? Spor yapmamız gerekiyor. Bu yürüyüş olur, koşu olur. Farklı egzersiz formatları olur. Crossfit olur. Artık bu size kalmış. Halk oyunları bile yapabilirsiniz. Dördüncü maddemiz bol su tüketimi. Bol su tüketiminden kastımız nedir? Günlük iki litreden bahsetmiyorum. Aşağı yukarı günde beş litreye yakın su içmemiz lazım. beş litreye yakın su içersek ve sürekli idrara çıkarsak bu planı tam manasıyla yerine getirmiş oluyoruz. Bunun başka yolu yok arkadaşlar. Bu dört maddeyi uygulayın. Bunu bir ay, üç ay ve altı aylık periyotlarla uygulayın. Daha sonra görüşelim. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın. Mutlu kalın.